Ben öncelikle dünya şampiyonumuz, milletvekilimiz, kardeşim Kenan Sofuoğlu'na bu davetimize icabet ettiği için teşekkür ediyorum.
Bu kadar motorcu gencin olduğu, bu kadar motor sporu sevdalısı, bu kadar heyecanlı gençler için birkaç proje isteyeceğiz tabii ki. En azından her sene bir motosiklet festivali yapmamız gerekiyor başkanım. Bunu sözünü veriyor musunuz gençlere? Neye merakınız varsa annenizin, babasının, babanızın başının etini yiyin. Ben bunu istiyorum diyor.